Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Primo ile Tara'yı 550 kupa yapıyoruz. Arkadaşlar, yanımda Kemal ya da Burak var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba. Darkness King benim Burak.
Kemo.
Keme Kemo.
Ay, tam tersi. Tam tersi. Kemal
KMO.
Kemal Kemo Kemeo Burak Darkness King. Hadi başlayalım. Hazır mı? Hazır yapıştıralım.
Go. Go go.
Let's go kill them all.
Yapıştırdık.
Hadi ya.
Aa.
Arkadaşlar, zaten çok fazla kasmayacağız.
Aha. Birkaç oyun oynasak yeter zaten.
26 kupa kasacağız. Kanka bu arada 3 tur, ay 4 tura mal oluyor.
Aa, bana şey veriyor bir de.
GGS. Aa. Arkadaşlar basit yani, arkadaşlar niye basit bilmiyorum. Biz girdiğimizde yani bir GG oluyoruz da. Burada niye böyle GG yapıyoruz anlamadım.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey var. Sen ölürsen bitiyoruz.
Ha.
Sen bizim GG oyuncumuzsun. Öngörü atışım var benim.
Yandık. Bittik.
Dead meat bre.
Kilo oldu. Kilo oldu. Tamam arkadaşlar, 1-1.
1-1.
1 40 saniyemiz de var. 1 dakika 40 saniye yani. Yandık.
Tuz fıçımı 2 dakikada öldürdüler.
Bittik. Kül olduk. Arkadaşlar video 10 dakikaya uzayacak.
Bir de gol atamazsın.
Tabii tabii.
Yani tekrar oynatsak ya. Ben gaz olabilirim arkadaşlar.
Max giriyor sen.
Ben Max giriyorum arkadaşım. Sen atlayınca alevli atış.
Hadi ya. Hazır atın.
Bir de şeyini kullanmayı unutma. Özel gücünü.
Özel gücüm işe yaramıyor. Hatta basayım bir tane. Bak bir saatte vuruyor. Yani o gelene kadar dünya bitiyor. Ay gel la gel la. Hadi ultisi vs ben ve eşittir ben yendim. <laughs> Birini aldım. Gol yemiyoruz değil mi?
Yemiyoruz arkadaşım ama Meg şey bastı.
Evet. Ben o MG şeyini de Aynen, ben MG şeyini buldum.
Ben Meg'i öldürdüm.
Aa.
Gol attık.
Arkadaşlar zaten benim ekranımdan izlediğiniz için şimdi Burak'la Kemal'in ekranı tam göremiyorsunuz da arkadaşlar zaten yani bir farkı yok yani. Sadece oyun şeylerimiz farklı, o kadar.
Yo, hep 1-1 oluyor arkadaşlar.
Kayra'yı ben sanki biliyorum.
Ne?
Kayra adında bir kuzenim var sanırım benim. Evet var.
Ama yani o Kayra olamaz.
Bilmiyorum ki.
İmkanı yok yani.
Yani bazen Brawl Stars'ta güzel çünkü bizim Kayra'da.
Brawl Stars'ta
Uy, 3 vs 1.
3 kişi arasında, 3 kişi arasında gol attı.
3 vs 1 attın ve aldın. Ben yeni bir tane sprey kazandım.
Bakayım, hazır, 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 hazır. Hazır. Go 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 and go go go. Ya hadi bak video çok uzar. Bakayım. Arkadaşlar 3 dakika olmuş.
Şey 15 dakikadan önce olmasını istiyordun değil mi?
10 dakika.
Buster var. Bir de uzaklaş.
Arkadaşlar yok arkadaşlar biz bence şey yapalım ya. Her videoda bir tane 550 kupa yapalım. Yoksa arkadaşlar video konum kalmadı. Aynen arkadaşlar. Her videoda bir tane şey yapacağız.
Ne?
Bir tane 550 yapacağız. At bana. Hayır normal at. Bas. Uy, 3 kişi arasından yine gol.
Max iyi oynuyor ya.
GG players kardeş. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar yenildik. Yandık. Kül olduk.
Ben buraydayım. La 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 la.
Öldük. Tam 1-1. Niye 1.41'de şey oluyor 1-1? Sonra değil mi?
Sormak ayıptır da kazanıyor muyuz?
At. At bunu at.
Ben Buster'ı öldürdüm. Ne oluyor ya?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Hadi ben Buster'ı öldürdüm. Buster geliyor.
Yenildik, yenildik, yenildik. Lan bastırın da ne canı var.
7500 canı var.
Arkadaşlar aynen bir videoda bir tane 550 yaparsak şükredelim bence.
Hı hı.
2 saattir 538 kupadayız. Hazır, hazır, hazır.
Ben 250 kupa yapmaya çalışıyorum ben şimdi.
Bırakmıyor. Arkadaşlar Kemal'e Max'in 300 kupa yapıyoruz diye de video gelecek. Ama arkadaşlar ben büyük ihtimalle ben de 300 kupa yapıyorum ne video atacağım ama arkadaşlar bu videoda olmasın ya.
Sir.
Bu video olmaz zaten imkansız da.
İmkanlı.
İmkansız 10 dakika içinde.
Neden 10 dakika?
Öyle. Abonemiz az olduğu için öyle.
Hmm.
Ondan zaten ben yenildik. Hadi vur lan. Bir de kurtarsaydım. Arkadaşlar bu arada yanındakiler 2000 kupa falan. Ama arkadaşlar kendileri gerçekten yani çok iyi oynuyor diyemem ama yine de iyi oynuyorlar. Bence. Yenildik. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. <laughs> Arkadaşlar ya ne yapıyorsunuz?
Ben bu Rosa kalayım mı?
Kalma tara gir.
Tara giriyorum tam.
Go go kill them. Go go let's kill them all.
Uzak iyi oynamam ama iyi tamam.
Uf. Şey ben Frank'i alamam ama o bir de DJ Frank bu.
DJ Frank, Ömer Frank'in arasındaki fark ne?
Şey DJ biraz garibime geldi de o yüzden.
Sadece garibine gelmesin.
Arkadaşlar noob oynuyoruz.
Ölmesine yardım ettim. En azından.
Bir de heal oluyorlar.
Ulti basayım.
Ulti bas. Bas.
Hepsini bir alana çektim.
Ve hiçbirini öldüremedin değil mi?
Evet ama bayağı canını götürdüm.
Ha, canını götürmeleri ve Frank'in canı şu anda neredeyse full.
Mesela Frank'in.
Edgar aldı beni.
İyiydi ama onları oyaladık biz. Ben yine sola kaçıyorum.
Ah, bu Frank de bir bitmedi ya.
Diyordum. Yes! Tam golü bastın ha Kemal.
Az tekrar.
Tekrar oynadı Kemal.
Hazır. 10 dakika.
Yanlışlıkla şeye bastım.
10 dakikayı geçti video. Tamam. Var ya Primo'yu 548 kupa yaptı. Allah. Yandık anam.
Ne?
Bas.
Ben oyunda değildim. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika içinde maçı bitireceğiz. Anlaştık? Ya da 1 dakika içinde. <laughs> Arkadaşlar yenilerek mi bitiriyorum, kapatayım mı? Kapatayım. Kapatıyorum.
Kapatma ya.
Arkadaşlar diğer videoya görüşürüz. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayınız. Bye.
Bye.
Bir toplu tutsanıza. <laughs> Bye bye arkadaşlar.